Seyircilerimiz, bu hafta Yükseliş Doğa Sporları Kulübü ile Aydın, Söke, Piriene Antik Kenti ziyaretimizi yapıyoruz. Şu anda Piriene Antik Kenti'ndeyiz. Size onunla ilgili görselleri sunuyorum. Daha sonra da bir manastır varmış ileride. O manastıra kadar yürüyeceğiz. Evet. Bayağı güzel bir yer. Burası eski Ege kültüründen kalma bir yer. Şurada bir tablo var. Onu da sizlere göstereyim. Evet. Evet arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bayağı tarihi bir yer. Söke'nin ören yerlerinden birisi. Şöyle size geniş açıdan etrafı göstereyim. Evet. Evet.